Your squad made it to the safe zone.
Geldi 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 karşıda.
Target right here.
Bas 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 bas.
You've got gas moving in.
Bas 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 bas. Geliyor burada.
Oh, took a round.
Of kim vurdu lan, sen mi vurdun onu?
Ben vurdum.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Öldü ama. Oğlum geliyor.
Taking fire over here.
Asiktir.
Friendly loadout drops on the way.
<laughs>
Kill confirmed.
Orada çünkü
Arka arka. Arka var, arka var.
yatma. Nerede?
Kanka şu taraftaydı.
Tear gas here. Semtex incoming! I'm sorted. I'm back up. I'm taking effective fire.
Aa tekrar öldürdü beni. Gelsene. Tam benim yanım şeyde.
Moving.
Burada.
Görüyorum görüyorum adamı görüyorum. Sıktım adamı.
Tamam.
Nerede şu an?
Benim orada arkasında olması lazım.
Aşağı atladı, aşağı gel gel buraya gel. Amına koyayım Hasan öleceğiz Hasan öleceğiz.
You're at half past. Taking effective fire.
Dur sen. Kanka benim bayağı sürem var. Şuraya saklandım ben. <laughs> Yaşar mükemmel bir atlayış.
I've got you, mate.
Bize mi sıkıyor? Senin attığın mı bu?
Basacak ibne üstümüze.
Cheers.
Benim attığım. Dikkat et, yere bas.
Hostile U A V in the area.
Arka şeyde, merdivende.
Not dead yet.
Incoming napalm strike.
Incoming! Taking fire over here. Take it back.
Amına kodumun oğlu.
Fire sale is active.
<laughs>
Fight after.
Yenge ben askerliğimi Çanakkale'de yaptım. Bana güven. Sevgilini koruyacağım.
Adam geldi adam.
Enemies are dropping into the area.
What's your bloody fire?
Watch the skies.
Vur şunu amına koyayım. Nereye gitti o?
Target down.
Changing mags.
Marking the rest.
Altta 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 gir dal.
Oha buradaymış oğlum, söylemiyorsun.
It's all on you.
That's my last mag.
Stay alive so your squad can redeploy.
Geliyorum geri geliyorum.
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
Adam var lan.
Aldım.
Az siktir inemedim Hasan. Aşağı düştüm. Amına koyayım aşağı düştüm.
Enemy U A V overhead.
Oğlum yüz otuz dokuz M S diyor bana ya.
Mermim yok, mermim yok. Ben kıpırdamıyorum, gel. Sen misin o merdivenden gelen?
Geliyorum. yüz kırk beş yüz elli beş. Evet benim. Benim pingim çok yüksek dayı.
Kanka üç kişi indirdim ha burada.
Helal lan.
Helal lan.
Oğlum fenasın.
Hemen anladım. Şunu alsak.
Ne aman.
Enemy soldier
Aha adam indi, adam indi, gel.
Adam adam.
incoming.
Bu ne lan, silah bak.
Set your bloody switching mag.
Neyse asist aldın ha, iyisin ha.
İyisin tabii pezevenk, üç kilo yedin orada.
Aldım ha. Ben şunu sıktım adam. Adam adam oy arkada.
Taking effective fire.
Aşağı atla ananı.
Arkada da var. Ana düştüm lan.
I'm back up. Let's go.
Changing mags. Siz hepiniz eşreftir!
Nerede bu ibneler?
Aha orada. Orada orada.
Nerede?
Gel gel burada. Aha.
Aha.
Taking effective fire.
Amına kodumun
Switching mag.
Bir tane daha var, bir tane daha var kanka.
oğlu.
Yakında.
Nerede?
Hallettim.
Bu kadar. Bekle. Hepsi öldü mü? Silah alayım amına koyayım. Ya
Ha bunu al.
Got a custom weapon here.
kral sen böyle çalacaksın mı bütün silahları?
<laughs>
Bunu mu alayım? Bu kötü mü?
Ha vereyim ben o zaman. Benim silahım iyiydi ya.
Yok bu da kötü. Yok ya savuk iyi savuk iyi. Savuk takılırım ben.
Benim işte o benim silahım iyiydi. Topla topla topla. Of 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 of. Yenge ben sana ne dedim? Ben koruyacağım dedim sevgilini. Sıkıntı yapma.
Taking
Target spotted.
Uf.
effective fire.
Ne oldu lan?
Kim attı lan? Biri attı çok fena.
Enemy soldier incoming.
Adam indi. Hasan üstünde senin üstünde.
All squad mates are in the safe zone.
Ugh, don't shoot me, you bastard!
Gas is inbound.
Kanka bak kulede var
Kral
Targets in the air.
kulede.
gördüm ama.
You've made it to the top five. Five squads still operational in the A O.
Hangi kule? Gel gel içeri gel.
Some of your squad is outside the safe zone.
Taking fire over here.
Ben gelemiyorum.
Koşuyorum ama. Kulede mi o ibne?
Yok. İnmişler. Bizim buradalar.
Neredesin?
I'm reloading.
Gel gel. Gel buraya gel.
Kaçtım ben oradan.
Burada adam geliyor. Haso geliyor sana doğru geliyor.
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind.
Ah be. Ulan seni kurtarayım dedim.
Taking effect.
Ah
Your squad is
Süper yedi
be.
down.
ikisi de.
Stay alive to bring them
Tünel,
Sen de mi öldün?
back.
tünel çıkışındaymış, öldüm ben de ya.
You were one of five remain.
Aynen.
Ulan şeyi yenileseydim belki alırdım onu da ya. Aha adam var, adam var.
Taking fire over here.
Nerede?
Düştü.
Nerede o?
Şurada.
Movement.
Basıyorum üstüne. Koru beni.
Bas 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 bas.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Oğlum çok pis sesler geliyor. Ben sana dedim.
Aa arkadan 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 ha.
Ya abi şaka mı ya?
Bravo bize.
Sıkıntı kardeşim ya.
Sıkıntı kardeşim ya.
Hasan.
Watch the skies.
Hasan. Geçmiş olsun kanka.
Your squad is down.
Taking
Aha
Onları koruyorum.
Stay alive to bring them back.
kaçamadım. Ben şeye takıldım.
You were one of twenty.
<laughs>
Sıkıntı kardeşim ya.
Amına koyayım sen.
Adam nerede?
Burada.
Moving target right here. Changing max.
Atladı. <laughs> Oğlum nasıl?
<laughs>
Bildiğin uçtun ama.
Geldi lan.
Get your fire.
Korktum lan.
Switching max.
Bak.
Oy ibni bana attı. Hasan şuna bir tane sık, çıkaracağım kafayı. Bir tane sık dedim sana şimdi.
Taking fire over here.
<laughs>
Back up. Let's go.
Nerede oğlum adamlar? Adam geldi Hasan.
Look around.
Birini aldım.
Using drill charge.
Bomba attım.
Amına koydum Hasan.
<laughs>
Aklım gitti lan biri. Ananı sikeyim.
Taking fire over here.
Ananı sikeyim.
Arkadan lan. Aa.
Evet arkadan.
Changing max.
Kaçtım şuraya.
Mark remaining operators from that squad.
Beni öldürdü.
Hunt them down.
Geçmiş olsun. Nani öldürdü.
Only ten left.
Öldüm ya ben oğlum.
Oğlum adam geldi sonra.
Baksana kuledeki vurdu.
Defeat is only a mindset.
Kuledeki. Bak sıkamıyor da bana.
Take it off and keep
Şansa bala vurmuş.
Died before they heard the shot.
Vallahi şansa bala vurmuş ya.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse yapacak bir şey yok. Allah'a emanet.